Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni birbirinden güzel muhteşem paylaşımlarını, yepyeni karelerini toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen çiftimizin İspanya gezintisinden muhteşem bir paylaşımı geldi. Sizler için yeni paylaşımlarını, eğlenceli ve renkli görüntülerini yayınlamaya devam ediyorum. Çiftimiz birlikte İspanya'da tatile devam ediyor. Aşk yaşayan çiftimizin denizden de birbirinden dolu muhteşem görüntüleri gelmişti. Aşk dolu görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. İspanya sokaklarında gezinerken muhteşem paylaşımlar yapan Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinin yepyeni aşk dolu karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de çiftimizin birbirinden eğlenceli muhteşem tatil görüntülerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.